Moşiyah Mehdi herhangi bir insan gibi anne babadan doğacaktır. Zohar'dan, Tevrat'tan. Son derece takva olacak. Birçok üstün hizmetler gerçekleştirecek. İşte tabi bunlar imani hizmetler, Kur'ani hizmetler gerçekleştirecek. Ve böylelikle kendisini sürekli yükseltecektir. Manevi yönden sürekli yükselecektir. Çabaları nihayetinde onu çok yüce bir seviyeye çıkartacak. Çabalarının dolayı müthiş bir makam yükselmesi olacak. Ve bu noktada kendisi için yaratılış öncesinde hazırlanan eşsiz ruhu, daha kainat yaratılmadan hazırlanan eşsiz ruhu, bak onun ruhu daha kainat yaratılmadan yaratılmış. Eşsiz ruhu Yehidah'ı ruhun en üst seviyesini alacaktır. Yani en yüksek makama çıkacaktır. Yani işte hadislerde geçen hateme veli, akmeli velayet denilen bu. Velayetin en yükseğine çıkıyor. 3500 yıl önce de Tevrat'ta bu şekilde anlatıyor. Ruhun en üst seviyesine çıkacak diyor. Hadiste de İmam-ı Rabbani'nin kitaplarında da velayetin en yüksek makamına çıkacağı söyleniyor. Daha sonra kendisi kim olduğunu ve görevini anlayacaktır. Görevini yerine getirmesi için Allah katından ona güç bahşedilecektir.